Şu anda Amasya'da harika bir manzaranın içerisinde İRMİKLİ kavurma. Daha önce çoban kavurma duydum. Sebzeli kavurmalar yaptık. Ama irmikli bir kavurma hiç yapmadık ustam.
İşte bu da Amasya'ya ait özel bir kavurmamız olsun. Şehzadeler şehrine yakışır bir şekilde.
Malzemelere bakıyoruz. İrmik, kaju fıstığı, ceviz, kayısı.
Aynen.
Neler var İrmikli kavurmada?
İrmikli kavurmada dana bonfilemiz var. Arpacık soğanımız var. Mantarımız var. Kremamız var. Çedar peynirimiz var. Hezine peynirimiz var. Çeri domatesimiz var. Kayısımız var.
Yakupcan, sen de heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Evet ustam, biz çok heyecanlıyız. O zaman hemen sizi izliyoruz.
Bir o kadar ben de. Tereyağlarımız eridi.
Tereyağlar eridi.
Hepsini mi?
Hepsini atıyoruz.
Üzerine bonfile atıyoruz. Dana eti atıyoruz.
Aynen.
Kuşbaşı doğranmış.
Evet.
Yakupcan Usta attı. Bugün iftar için hazırlıyoruz. Mükemmel bir manzarada, Çakallar Tepesi'nde Amasya'yı seyrederek yapıyoruz yemeğimizi.
Aynen.
Çok güzel bir şehir Amasya.
Amasya çok güzeldir. Bir gelen bir giden pişman derler. Gerçekten de öyle.
Gelen niye pişman? Tamam, giden anladım. Giden pişman olur buradan da. Gelen neden pişman?
Küçük şehir falan diyorlar ama geldikten sonra da gitmek istemiyorlar.
İstemiyorlar.
Aynen. Gezilecek, görülecek çok yerimiz var.
Şuna bakar mısınız?
Manzara harika zaten.
Yukarıda kalesi, kral mezarları, ortadan Yeşilırmak akıyor.
Aynen, aynen öyle.
Tarihi Osmanlı evleri, cami. Çok güzel bir camimiz var. Beyazıt Camii, Sultan Beyazıt Camisi.
Sultan Beyazıt Camii.
Biz hayran kaldık Amasya'ya.
Bunlar peki böyle soğan var.
Evet, etimiz birazcık kavrulduktan sonra soğanları atıyoruz. Arpacık soğanları.
Mis gibi koktu be. İzleyiciler mis gibi de koktu.
Mis gibi koktu, evet Yakupcan. Etimiz suyunu çekti. Etimizin piştiği anlamına geliyor bu.
Buyurun.
Arkasına sebzeleri atıyoruz. Önce mantar.
Hepsini mi?
Hepsini atıyoruz.
Yakupcan Usta mantarları atıyor. Evet, mantarları da ilave ettik.
Tavamız etimizin suyunu çekti. Ve karıştırmaya devam ediyorum.
<laughs> Evet.
Sırayla diğer malzemelerini atacağız.
Ben böyle beklemiyordum yani.
Ne kadar ilginç bir yemek değil mi?
Sularını da atalım.
Evet, kayısıları doğrayarak atıyoruz içerisine.
Sırayla
Ben de
Ve cevizleri de attık.
cevizini at.
diğerinde ben dökeyim.
Ve fıstık, kaju fıstığı.
En sevdiğim fıstık.
<laughs> Sevdiği fıstık Yakupcan Usta'nın.
Gördüğünüz gibi bu yıl çok güzel bir yemek çıktı karşımıza. Ben böyle güzel bir yemek beklemiyordum yani.
Evet, domatesimizi de attık. Güzelce karıştırıyoruz Yakupcan.
Karıştırmaya devam edelim. Ustam.
Yakmayalım.
Tamam. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Tavamızda su var.
Aynen. Kaynadıktan sonra irmikleri ilave ediyoruz.
Evet, irmiği güzelce haşlıyoruz.
Aynen. Biraz haşlandıktan sonra krema, peynirleri ilave edeceğiz.
Çok güzel koktu, pilav gibi.
Pilav gibi.
Bir nevi pilava benzeyecek şimdi.
<laughs> İrmik pilavı.
Aynen.
İrmiğin üzerine peynir.
Duyun. Tamam.
İyice ezeceğiz ama.
Yiyecek mi?
Eriyecek.
Evet. Cheddar peynirimizi atıyoruz.
Ama bir tane de peynir ben yemek istiyorum.
Atalım kremayı, dökelim.
Oh, peynirler erir erimez üzerine krema döküyor Yakupcan Usta. Çok ilginç bir lezzet ortaya çıktı ustam. İlk defa görüyorum.
Aynen.
Peynirli, irmikli, kremalı. Evet, irmik hızlıca suyunu çekti.
Tamam, altını da kapattık. Eline sağlık ustam.
Evet, şimdi son aşaması, sunum aşamasına geçiyoruz. Çok güzel oldu ustam. Görüntü şahane. Ben bir fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşacağım.
Aynen öyle. Tabii ki.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'sa Dünyanın Tadı.
Hayır.
Ayrıca YouTube kanalımız Esirgenç.
Hayır, hayır. İlk yazdığım adresimiz Yakupcan ne yedi?
Yakupcan nerede de Yakupcan'ın Instagram adresi. Onun da Instagram hesabı var. O da paylaşıyor resimleri.
Ekleyebilir miyim ustam? Instagram'dan.
Takip edebilirsiniz Yakupcan'ı Instagram'dan.
Tabii ki.
Dünyanın her köşesinden resim atıyor.